Emeklilerimizin beklentilerini de göz ardı etmiyoruz. Yapılabilecek iyileştirmeler hususunda bakanlarımıza gerekli talimatı verdim.
Bu kez müjdesi emeklilere oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu. Asgari ücret ve memur zamlarını hatırlatan Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklilere de zam sinyali verdi.
Emeklilerimizin beklentilerini de göz ardı etmiyoruz. Malumunuz dün enflasyon oranı netleşince emeklilerimizin alacağı yeni maaşları da belli oldu. Yapılabilecek iyileştirmeler hususunda bakanlarımıza gerekli talimatı verdim. Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Hazine ve Maliye Bakanımız ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız çalışmalarına başladı. İnşallah önümüzdeki haftalarda gerekli açıklamayı yapacağız.
Gündeminde CHP'deki değişim kavgası da vardı. Kayıkçı kavgalarıyla işimiz yok dedi.
Dün baba oğul videosu çekenlerin bugün gırtlak gırtlağa gelmesinin bizim açımızdan hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Değişim adı altında yürütülen kayıkçı kavgalarıyla bizim işimiz olmaz. Bugün değişim diye Bolu'dan Ankara'ya yürüyenler ve ona her türlü hakareti yapanlar, dün genel başkanınız Ankara'dan İstanbul'a yürüyordu ve o zaman yollar yürümekle aşınıyor muydu? Şimdi ne oldu? Yollar yürümekle aşınmaz demeye başladılar. Zihniyet değişmedikten sonra CHP Genel Müdürlüğü'ne hangi kumpasla kimin getirildiğinin bizim nazarımızda hiçbir anlamı bulunmuyor.
Sözü yerel seçimlere getirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İstanbul ve Ankara mesajı verdi.
Hedef ve ölçek büyüttüğümüz mahalli idareler seçimlerine diğer tüm seçimlerden daha fazla asılmamız gerekiyor. CHP zihniyetinin elinde her gün kan kaybeden, kötüye giden şehirlerimiz kurtarılmak için adeta gün sayıyor. Muhalefetin yönettiği illerin belediye başkanları şehirleriyle ilgilenmek yerine koltuk kavgasından başlarını kaldıramıyor. Vatandaş hizmet beklerken bunlar tüm mesailerini, tüm enerjilerini parti içi çekişmelerde harcıyor.
İki tanesi zaten 3 ay boyunca Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağız diye il il dolaşmaktan kendi şehirlerinin yolunu unuttu. İnşallah 31 Mart 2024 tarihinde bu kötü gidişe dur diyeceğiz. İstanbul ve Ankara başta olmak üzere 4 yıldır hiçbir hizmet alamayan şehirlerimizi tekrar hizmet ve eser siyasetiyle buluşturacağız.